Garibansan yüzün gülmez, gülmez bu dünyada. Sabret diyor Rabbin, Kerim kitabı Kur'an'da. Müjdeler olsun diyor Peygamberimiz garibanlara. Sabreyle ey gariban, ey gariban. Sabreyle ey gariban, sabreyle. Rabbin sabredenleri müjdeliyor. Rabbin sabredenlere cennet vaat ediyor. Sabreyle ey gariban, gariban kardeşim. Sakın ha sakın, sakın üzülme. Güven yüceler yücesi o Rabbine. Uy Rabbinin peş vakit secde emrine. Sakın ümitsiz olma, güven Rabbine.